Yeni bir Megabayt gündem videosundan hepinize merhaba. Bu hafta gündemimizde oldukça ilginç olaylar var. İşte bu hafta teknoloji dünyasında yaşananlar. CS:GO'yu ücretsiz oynayanlara kötü bir haberimiz var. Valve'ın yeni duyurusuna göre CS:GO ücretsiz versiyonuna sahip olan oyuncular eğer rekabetçi modda oynamak istiyorsa para ödemek zorunda kalacaklar. CS:GO'nun ücretsiz versiyonunda daha önce belirli bir seviyeden sonra rekabetçi moda erişebiliyordunuz. Valve'ın yeni kararıyla birlikte bu durum artık mümkün değil. Artık Prime üyelik sahibi olmak zorundasınız. Valve, CS:GO'nun ücretsiz versiyonunun kötü oyuncular için bir zarar verme aracı olarak kullanıldığını ve hem iyi oyuncuların hem de mevcut oyuncuların deneyimlerinde kötü bir şekilde etki ettiğini belirtti. CS:GO oyuncularının artık rütbeli maçlara erişimi için tam 123 TL ödeme yapması gerekiyor. Oyunu ücretsiz olduktan sonra indiren kullanıcılar Prime üyeliğini Steam üzerinden alabilecek. Prime üyeliği olmayanların XP ve yetenek seviyeleri silinecek. Yapılan bir araştırmada Bitcoin'in yükselen fiyatında en çok kimin yararlandığı, yatırımcıların ana vatanına göre 2020'de tahmini kazançları listelendi. Her bir kripto para birimi değişiminde zincirdeki akışlar ölçüldü. Varlığın platformdan çekildiği sırada varlığın farklılıkları ölçülerek yaklaşık olarak hesaplama yapıldı. Peki Türkiye kaçıncı sırada? Hemen bakalım. Listenin birinci sırasında açık ara farkla ABD yer alıyor. ABD'li yatırımcılar 2020'de bir sonraki en yüksek ülke olan Çin'in 3 katından fazla gerçekleşen Bitcoin kazançlarında toplu olarak 4 milyar doları aştı. Türkiye gayri safi yurt içi hasılada 761 milyar dolar ile 25. sırada. Ancak gerçekleşen Bitcoin yatırım kazancında 300 milyon dolar ile 16. sırada yer alıyor. Kripto para çılgınlığı sürüyor. Şimdi de Şeyma Subaşı ve Acun Ilıcalı'nın kripto paraları ortaya çıktı. Acun Ilıcalı Acun Token ve Şeyma Subaşı SYMS Token kripto para borsalarında işlem görmeye başladı. Tabii tüm bunlar Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı tarafından değil, kimliği belirsiz kişiler tarafından yapılıyor. Kişisel hayatıyla sosyal medya gündeminden düşmeyen Şeyma Subaşı'nın ismiyle bir kripto para çıkarıldı. PooCoin adlı küçük bir kripto para borsasında görüntülenen coin şimdiden yükselişe geçti. Parayı kimin ve neden çıkardığı kesin olarak bilinmiyor. SYMS kısaltmasıyla listelenen Şeyma Subaşı kripto parası Twitter'daki bir iddiaya göre öğrencilere yardım toplamak amacıyla çıkarıldı. Yine aynı şekilde Acun Ilıcalı'nın da bir token'ı işlem görmeye başladı. Acun Token'ın henüz internet sitesi bile hazır. Fakat ortaya çıkmasının bir amacı var. Kimliği açıklanmayan kişiler piyasaya sürdükleri token'ı üniversite öğrencilerine destek olmak amacıyla ortaya çıkardığını belirtiyor. İlk aşamada projeye sağlanan yatırımlar aracılığıyla çevrim içi ortamda seçilecek 50 hazırlık ya da 1. sınıf üniversite öğrencisine burs verilecek.
Son yılların en sevilen aksiyon filmlerinden John Wick'in 4. filmi için bekleyişler sürüyor. Filme katılan son isim ise bekleyenleri daha da heyecanlandıracak cinsten. Çünkü Ip Man'den tanıdığımız Donnie Yen filmin kadrosuna katıldı. Ip Man serisiyle büyük bir şöhrete kavuşan Hong Konglu oyuncu Donnie Yen, John Wick 4'ün kadrosuna katıldı. Donnie El Salvador bir ilke imza attı ve Bitcoin'i ülkenin resmi para birimi olarak kabul etti. Ayrıca El Salvador hükümeti 3 Bitcoin karşılığında ülkede oturma izni verileceğini açıkladı. Dünyada pek çok ülke kripto parayı yasaklarken veya düzenleme getirirken El Salvador hükümeti Bitcoin'in ülkenin resmi para birimi olmasına izin verdi. El Salvador vatandaşları artık doların yanı sıra Bitcoin'i de istedikleri şekilde kullanabilecekler. Ülkenin devlet başkanının isteğiyle meclise gelen tasarı 62 temsilcinin evet oyu vermesinin ardından kabul edildi ve dünyada bir ilke imza atıldı. El Salvador'un devlet başkanı Nayib Bukele konuyla ilgili açıklamalarda bulunarak önemli noktalara değindi. Bukele, Bitcoin'in market hacminin 680 milyar dolar olduğunu ve bunun sadece %1'inin El Salvador'a girmesinin bile ülkenin gayri safi yurt içi hasılasını %25 artıracağını ileri sürmüştü. Microsoft'un Xbox Series X, S ve PlayStation 5 konsolları yaklaşık 7 aydır piyasada. Ancak çip sıkıntısı nedeniyle stok sıkıntıları yaşanmakta ve konsol bulmak oyuncular için büyük bir dert. Türkiye'de yaşıyorsanız buna bir de fiyat konusu ekleniyor. Geçtiğimiz günlerde yeni nesil konsolların satış rakamları açıklandı. VGChartz'ın son paylaştığı verilere göre PlayStation 5 toplamda 8.64 milyon adet satılmış. Elbette bu sayı resmi değil ancak bu tarz raporların genelde yaklaşık olarak doğru olduğunu söylemek gerek. Sony tarafından 31 Mart 2021'e kadar PlayStation 5'in 7.8 milyon sattığı resmi olarak açıklanmıştı. VGChartz'ın raporunun son tarihinin ne olduğu ne yazık ki bilinmiyor. Microsoft tarafında ise 5.12 milyon adet konsol satılmış durumda. Ne yazık ki Microsoft Xbox One'dan bu yana satış sayılarını resmi olarak paylaşmıyor. Bu yüzden elimizdeki tek veri bu. Yayıncılığını Electronic Arts'ın üstlendiği popüler oyun serilerinden Battlefield'ın yeni oyunu Battlefield 2042 resmen tanıtıldı. Tanıtım fragmanı çok başarılı bulunsa da oyunda hikaye modu ve Battle Royale modunun bulunmaması hayranlarını büyük bir üzüntüye uğrattı. Ayrıca oyunun tuzlu fiyatı da açıklandı. Battlefield bundan 21 yıl sonrasını konu aldığını belirten Battlefield 2042 ismiyle çıkış yapacak. Oyun günümüze göre gelişmiş silahlara ve araçlara ev sahipliği yapacak. Fragmanın son kısmında DICE ilk oynanış videosunu 13 Haziran 2021 tarihinde göstereceğini açıkladı. Battlefield 2042 Microsoft Store, Epic Games ve PlayStation Store'da listelendi. Ön siparişi açılan oyunun tüm platformlarda 22 Ekim 2021 tarihinde çıkış yapacağı açıklandı. Oyunun PC fiyatı 420, Xbox fiyatı 560, PlayStation 5 fiyatı ise 500 TL olarak açıklandı.
Yıllardır dünyanın en zengin insanlarından biri olan Elon Musk'ın 2018'de ödediği vergi ortaya çıktı. Tam olarak 0 dolar. Öte yandan vergi kaçıran tek milyarder tabii ki Elon Musk değil. Jeff Bezos, Mark Zuckerberg ve Warren Buffett da bu listede yer alıyor. ProPublica'nın haberine göre dünyanın en zengin insanlarından biri olan Elon Musk, 2018 yılında hiç gelir vergisi ödemedi. Resmi belgelerde servetini doğru bir biçimde yansıtmayan Musk, 2014-2018 yılları arasında ödemesi gereken miktarın %3'ünü ödedi. Vergi kaçıran tek milyarder tabii ki Elon Musk değil. Jeff Bezos, Mark Zuckerberg ve Warren Buffett da ismi öne çıkan kişilerden. Bu bilgilerin yayınlandığı rapor ABD'de büyük olay oldu. ABD'nin gelir idaresi olarak adlandırabileceğimiz ulusal kurumu Internal Revenue Service, skandalın patlak vermesinin ardından bu belgelerin nasıl oluşturduğunu araştırdığını duyurdu. IRS sözcüsü Lily Adams, gizli hükümet belgelerinin yetkisiz ifşası yasa dışı diyerek konunun Genel Müfettişlik Dairesi, Vergi İdaresi Genel Müfettişi, Federal Soruşturma Bürosu ve ABD Kolombiya Bölgesi Savcılığına sevk edildiğini belirtti. Şimdiye kadarki en büyük şifre koleksiyonu bir hacker forumunda sızdırıldı. Tahminlere göre önceki veri ihlallerinden kalmış olan 8.4 milyar şifre içeren 1000 GB'lık TXT dosyası yayınlandı. Popüler bir hacker forumunda paylaşılana göre sızdırılan tüm şifreler 6-20 karakter uzunluğuna sahip. Bilgiyi paylaşan forum kullanıcısı ise 2009'da yaşanan ve 32 milyon kullanıcının şifresinin sızdırıldığı RockYou veri ihlaline gönderme yaparak sızdırılan veriler için RockYou 2021 adını verdi. Açıklanan dosya 8.4 milyar kombinasyon içeriyor. Dolayısıyla sizlerin de şifresinin orada olması yüksek bir ihtimal. Çevrim içi kullanıcı sayısının 4.7 milyar olduğunu düşünürsek, sızdırılan bu veriler küresel anlamdaki çevrim içi nüfusun şifrelerinden iki kat daha fazla sahip demek oluyor. Bu haftanın gündem haberlerinin de sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarda da tavsiye ve önerilerinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.